İstanbul'un fethi. Konstantinopolis'i almak çocukluğundan beri Fatih Sultan Mehmet'in hayaliydi. Ondan önce birçok kez İslam orduları Konstantinopolis'i kuşatsa da başaramamıştı. Herkesin hedeflediği şey Peygamber Hazreti Muhammed'in hadisindeki o kumandan olmaktı. İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, o ordu ne güzel ordudur. Fatih Sultan Mehmet bu komutan olmak istiyordu. Fakat başka nedenler de vardı. Bu küçük toprak parçası sürekli sorun çıkarıyordu. Hadi gelin İstanbul'un fethedilişine şöyle kısa bir göz atalım. Fatih Sultan Mehmet Konstantinopolis'i yani İstanbul'u çocukluğundan beri fethetmek istemişti. Bunun nedenlerinden birisi de babasının da bu şehri kuşatmış olması fakat fethedememiş olmasıdır. Fatih 1444'te daha 12 yaşındayken babasının tahttan feragat etmesi üzerine tahta geçmek zorunda kalmıştı. Abisinin ölümü üzerine genç yaşta saraya gelen Mehmet, buradaki şehzade eğitiminden dolayı büyük bir vizyona sahipti ve tahta geçtiğinde Konstantinopolis'i fethetme hayalleri kuruyordu. Fakat tahtta daha 12 yaşında bir çocuğun olmasından yararlanan Avrupalılar Osmanlı'ya savaş açtı. Sadrazam Çandarlı Halil Paşa'nın da 2. Murad'ı ikna etmesiyle 2. Murat Edirne'ye saraya geldi ve tahtını geri aldı. Şehzade Mehmet ise Manisa'ya sancağa gönderildi. Mehmet 1451'de babasının ölümüyle birlikte tekrardan tahta geçti. Artık o bir padişahtı ve onu engelleyecek kimse yoktu. Tabii Sadrazam Çandarlı Halil Paşa hariç. Sadrazam Çandarlı Halil Paşa yönetimde sözü geçen biriydi. Kaç yıl boyunca 2. Murad'ın sadrazamı olmuştu sonuçta. Ve genç padişahtan sözü daha fazla dinleniyordu. Mehmet'in ise onu ilk tahta geçişinden beri bir kini bulunmaktaydı. Onun inmesini sağlayan bir etken de oydu. Fakat bu gücü yüzünden asmayı düşündüğü sadrazamı Çandarlı Halil Paşa'yı asmayacaktı ve onun yanında tutacaktı. Stratejik bir hamleydi bu. İlk işi Anadolu'da bir ayaklanmayı bastırmak olan Mehmet, bu işi başarıyla tamamladıktan sonra gözünü İstanbul'a yani kadim şehre çevirdi. Kuşatma için hazırlıklara hemen başlayan sultanın ilk işi büyük dedesi Bayezid'in yaptığı Anadolu Hisarı'nın tam karşısında Rumeli Hisarı'nı yapmaktı. Anadolu Hisarı ile birlikte Hisar, Karadeniz'den ve Akdeniz'den gelecek olan yardımların önüne geçecekti. Bu 30 dönümlük bir araziyi kaplayan Hisar ise 90 gün gibi kısa bir sürede inşa edildi. Fatih'in bir sonraki işi ise o dönemin en modern topları olan Şahi toplarını dökmek olacaktı. Bu devasa topların dökümünde ise Macar asıllı Urban ile anlaştı. Urban bu top için şu ifadeleri kullanmıştı. Ne Konstantinopolis ne de Babil'in surlarına karşı koyabilecek bir top. Karşı koyamayacak bir top.
Bizans tarafı da şehri savunmak için bazı hazırlıklar yapmıştı. İmparator Konstantin Haliç'e bir zincir gerdirmişti. Konstantin'in Papa'dan beklediği yardımlar gelmeyince Cenova destek yolladı. Giovanni Giustiniani adlı komutan önderliğinde 700 tane asker yardıma geldi. Bizans'ın bir de Şehzade Orhan diye bir kozu bulunmaktaydı. Konstantinopolis'in asker sayısı 8000 civarıydı. Fatih Sultan Mehmet, karadan kuşatmanın yeterli olmayacağını düşünüp bir donanma hazırlamıştı. Osmanlı'nın asker sayısı ise 50 bin civarıydı. 23 Mart günü Edirne'den hareket eden ordu 2 Nisan'da o kadim Konstantinopolis surlarının önündeydi. Teslim çağrısında bulunulmasına rağmen imparator bunu reddetti. Osmanlı ordusu mevzilenmişti. 12 Nisan'da topçu atışları başladı. Toplar büyük gürültü çıkarıyordu. Böylece karşı tarafın morali iyice bozulmuştu. Toplar sayesinde yavaş yavaş gedikler oluşmaya başlamıştı. Giustiniani'nin askerleri bu gedikleri kapatıyordu. Topçu ateşi 18 Nisan'da durdu. Bizans'ın bir kozu daha vardı. O da Rum ateşiydi. Bu alet sayesinde bir Osmanlı topu patlatılmıştı bile. 18 Nisan günü ansızın bir gece taarruzu başladıysa bile Osmanlı bundan bir sonuç alamadı. 20 Nisan'da 3 tane Ceneviz yardım gemisi İstanbul'un önlerine gelmişlerdi. Mehmet, Baltalıoğlu Süleyman'a 18 gemi verdi ve bu gemileri durdurmasını emretti. Fakat Süleyman Bey başarısız oldu ve ağır kayıp verildi. Yardım filoları Haliç'ten içeri girdi. Mehmet Baltaoğlu'nu cezalandırmak için idam edecekken devlet adamları yalvarması ile birlikte sadece ceza verildi. Orduda bir umutsuzluk hakimdi. Çandarlı kuşatmanın kaldırılmasını ve Bizans'ın vergiye bağlanmasını önerdi. Fakat bu öneri reddedildi. Fatih Sultan Mehmet gemileri Haliç'e indirmenin yolunu bulmuştu. Gemiler karadan yürütülecekti. Gemiler karadan yürütülmekteyken dikkatler dağıtılsın diye hem Ceneviz kolonisi Galata üzerinden hem de Saint Romanos kapısı önünden top atışları yapıldı. 21-22 Nisan gecesi gemiler yürütüldü. Sabah olduğunda ise şehirde büyük bir telaş hakimdi. 72 tane Osmanlı gemisi Haliç'e inmişti. Bizans tarafı gemileri yakmaya çalıştıysalar da Osmanlı topçuları bunu engelledi. 6 Mayıs günü Osmanlı tarafı bir taarruza girse de bu taarruz sonuç vermedi. Top atışları surları dövmeye devam etti. 16 Mayıs günü Lağımcılar Kaligarya kapısı civarında toprağın altından Bizans surlarının içine girilmiş olsa da mühendis Johannes Grant tünelleri patlatmış ve tünellerden gelen askerleri püskürtmüştü. Fatih 24 Mayıs'ta son olarak bir teslim teklifi daha göndermiş olsa da bu teklif İmparator Konstantin tarafından reddedilmişti.
Ve 29 Mayıs günü muharebe başladı. Mehmet orduyu üçe böldü. İlk grup yaşlılar ve Hristiyanlardan, ikinci grup Müslüman köylü ve azaplardan ve üçüncü grup ise ihtişamlı Yeniçerilerden oluşmaktaydı. Osmanlı ordusu sabaha karşı namazını kıldı ve psikolojik bir silah olan mehter eşliğinde ilk grupla başladı. Taarruz kolaylıkla püskürtüldü. Sıra ikinci gruptaydı ki bu taarruz da püskürtülmüştü. Bu iki grup aslında stratejik bir hamleydi. Surdaki askerler artık yorulmuştu ve karşılarında Yeniçerileri görmüşlerdi. Yeniçerilerin taarruzuna karşı Konstantin büyük bir hata yaptı ve savunmak için Kerkaporta kapısını açtırdı. Topların da ateşleriyle surdaki açıklık büyüdü ve Yeniçeriler içeri tamamen girmişti. Birinci sur alındı. Öğleye doğru ise Konstantinopolis tamamen fetholunmuştu. Mehmet, yani Fatih, Ayasofya'ya gelerek buranın cami olmasını istedi. İçeride sığınmış olan halka ise Mehmet, "Bugünden itibaren benden korkmayın. Esir alınma korkusu yaşamayın," dedi. Komutanlarına dönen Mehmet, halka zarar verilmesini tembih etti. Verilmemesini tembih etti. Ve eğer bu kuralı çiğneyen birisi olursa onun cezası da ölüm olacaktı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.